Evet arkadaşlar, Rome Total War Alexander'ı oynayacağız. Burada Historical Battles'ı, tarihi savaşlar oynayacağız kronolojik sıraya göre. İlk önce Battle of Chaeronea'den. Ben kısaca bilgi vereyim bu savaş hakkında. Bu savaş arkadaşlar antik çağda Makedon Krallığı ile Yunan şehir devletleri arasında olan bir savaş. Birleşik Yunan şehir devletleri ordusuyla yapılan bir savaş. Antik Makedonya 2. Filip'in yapmış olduğu reformlarla, özellikle askeri reformlarla güçleniyor. Trakya'yı, Teselya bölgesini alıyor. Yavaş yavaş Yunanistan'ı hegemonyasını alıyor. Buna karşı çıkan iki büyük şehir devleti var. Birisi Tebai, ikincisi Atina. Ve bu savaş yani antik çağdaki Yunanistan'ın kaderini belirleyen bir savaş. Biz burada Büyük İskender olarak bir atlı birliği yönetiyoruz sadece. Burada örneğin yönettiğimiz birlik Companion Heteratoi natif ismiyle ünlü bir atlı birlik. Bunlar genelde Teselyalı atlılardan oluşan birlik. Geçiyorum asıl orduya. Büyük İskender'in babası 2. Filip'in yönettiği ordu. Klasik bir Makedon ordusu. Falanjistlerden oluşuyor. Antik Yunan ordusuna bakınca, yani müttefik Yunan ordusuna bakınca bunlar arkadaşlar klasik hoplitlerden oluşuyor. Tarih bilginiz varsa eğer. Fakat ben şurada bir parantez açmak istiyorum. Şu ordu, şu birlik daha doğrusu şu üç birlik Theban Band, Sacred Band Spearman. Bunlar arkadaşlar biraz istisnai bir durumları var. Tarihte şöyle bir örnek var. Bunlar 300 kişilik eşcinsel çiftten oluşan bir birlik. Yani bunlara göre birbirlerine aşıklar. Asla savaştan korkmazlar bundan dolayı. Hani çok seviyorlar birbirlerine. Yani şimdi bazı arkadaşlar der lan hani böyle durum mu olur, gay adam vesaire. Ama antik çağda gaylik çok yaygın bir şey. Çok da irdelenen bir durum değil. Savaşa başlayalım.
It is 338
Geçelim buraya. Şimdi bizden istenilen görev arkadaşlar, ilk başta şu bahsettiğim Theban Sacred Band Spearman'ı ortadan kaldırmak. Yani uzun mızraklı birlikler için yok etmek için bize atlı veriyorlar. Yani dam üstünde saksan. Hiç çok uyumsuz. Normalde tam bir intihar saldırısı ama yapacak bir şey yok. Biz burada metodumuz şu olacak. İşte boşluklardan sıyrılıp çevreleme, ile halledeceğiz. Bakalım. Hayırlısı. Önce bizim şöyle bir atlı birliğini hızlıca şuraya sokalım hemen. Hızlıca. Tamam. Çok güzel. Soktuk. Şöyle şuraya gel. Tamam. Çok güzel.
Your men take heart from your success against the sacred land, but there are
İlk birliği güzelce ne aldık. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu şöyle şey yapalım. Büyük İskender şunları bir temizlesin o ara.
two more units left on the field, and they must be destroyed before they can be brought to bear against your army.
Çabuk. Büyük İskender buraya. Bahsettiğim birlikler oraya. Bakalım Büyük İskender'i inşallah takip ederler. Sen onları al, çabuk al. Hayır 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 hayır. Siz yerinizde durun lan, yerinizde durun. Sen Büyük İskender hallet şunları çabuk. Tamam. Tamam Büyük İskender neredeysen çabuk buraya gel. Çabuk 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 çabuk. Biraz işimiz zor. Şunu bir çekelim. Ha. Şu birlikleri, refresh birlikleri sürelim çabuk. Bu arada sen de katıl hadi. Abicim oraya değil. Babacım şuraya. Bak şuraya. Şuraya. Şuraya odaklanın. Bakayım ne kadar kaldı.
The rout of the greater part of the sacred land is a joyous sight to your army and is causing visible
Tamam. Şimdi yapacağımız şey şu. Sen şöyle gel. Sen de şöyle gel. Tamam. Hadi bakalım. Çabuk.
dismay within the Greek ranks. One Theban unit still remains.
Bir tane kaldı. Sen şu tarafa geç. Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Oğlum oraya değil. Aptal ol aptal.
Dur. Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz sövüyorum ama sinirleniyorum. Hadi. Bakar mısın? Koşmuyor. Ben nasıl sövmeyeyim? Hadi biraz arkadaşlar acele edelim. Tamam, sen de saldır. Şimdi sıra sende. Herkes saldırsın abi. Biraz koşsana, hayatımın anlamı. Tamam.
Complete destruction of the sacred watched with delight by your Macedonian comrades.
Çok güzel. Şimdi bizimkilere çabuk yardım edeceğiz.
The famously invincible vanguard of the Theban army has been annihilated in a day.
Şimdi koşalım abi.
But that day is not over.
Biraz hızlı alalım.
There are still enemies on the field, so go to the aid of your countrymen.
Bakar mısın neyle uğraşıyor? Tamam. Çok güzel. Bunu da çökerttik. Tamam. Düşman generali de öldü.
Great God be praised!
Bu arada arkadaşlar söyleyeyim.
The enemy general
Historical Battle'larda Büyük İskender ölürse savaşı kaybetmiş oluyorsunuz. Direkt. Hiç. Tıpkı satrançtaki şahı kaybetmek gibi. Yani hiç önemli değil ne kadar kişiyi öldürdüğünüz vesaire, o düşman ordusunu yok ettiğiniz.
is killed! Fear makes a home in our enemies' hearts!
Tamam. Tamam, aldık gibi savaşı arkadaşlar. Son birkaç şey kaldı. Sen de gel abi. Birazcık lütfen. Tamam. Bitti savaş.
The enemy army is in flight! Pursue them!
Videoyu daha fazla uzatmayayım arkadaşlar.
Drive them from the battlefield!
Continue Battle diyerek. Şöyle bir özet geçeyim. Bu savaştan sonra Sparta hariç bütün Yunanistan Makedonya'nın hegemonyası altında oluyor. Ve 2. Filip, hani denilen o ki 2. Filip bu büyük bahsettiğim bu Theban Sacred Band, bu yani Tebaili kutsal birliği yok edince onların bu savaşını, direnişini görüyor, çok şey yapıyor, tebrik ediyor, hayret ediyor ve hatta savaş meydanında aslan heykeli varmış bu Tebaili elit birlik için. Bu kadar. Videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Ben bu bahsettiğim Büyük İskender'in kronolojik olarak savaşlarını teker teker çekeceğim. Kanalıma beğenip abone olursanız sevinirim.